Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte manyak ötesi bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. İlk defa sesimi duyuyorsunuz. Bakalım nasıl bir video olacak. Ben de merak ediyorum. Şu anda çok heyecanlıyım çünkü arkadaşlar 2000 elmas hediye adlı kulüplere girip arkadaşlar bakacağız. Hemen ilk kulübümüze girelim. Arkadaşlar 2000 hemen taş hediye diyelim. 2000 taş. Bir dakika. Şöyle canı taş hediye. Evet. Hemen şöyle bakalım. Şöyle çoklu olan bir kulübe gireceğim. Mesela bu. Arkadaşlar açıkmış, tamam, hemen bir bakalım. Hiç çevrim içi var mı? Hiç çevrim içi yok. Aynen. Hepsi de bir aydan önce. Hemen bundan çıkalım. Buraya hemen 2000 taş hediye yazalım. 2000 taş hediye. Evet, hemen bakıyoruz. O 30 bine girmiş miydik? Oo, bunda net vardır bir şeyler. Bunda bir şeyler vardır. Hemen bakıyorum. Bir yerden hepsi mi önce? Of, bu nedir arkadaşlar ya? 2000 taş hediye yazalım. Evet. Başka var mı diye bakıyorum. Hemen bakalım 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 bakalım. Buna girmiştik zaten. Bak buna girmedik. Ne bu kulübe bakalım için 25.000 kupa gerekir. Oha. Buna giremiyoruz. Buna girelim. Kimse yok mu abi? 4 gün önce Ümidi. Oo, bu nedir arkadaşlar? Hiç kimse yok ya. Oha, bir de şeyde birinci olduk. Bakalım başka ne var? 2000 taş hediye diyelim. Şöyle bir de bir kişiliklere bakalım arkadaşlar. Bir kişilikler de verebilir. Bakıyorum. Mesela bu. Katılıyoruz. Oha abi, böyle bir zamanlama yok. Gençler. Oha, adam maçta. Size katalım. Oha lan, adam maçta.
Kayıtta mıyız? Oha. Merhaba yazalım. Merhaba. Taş alıyor musun? Alıyor musun? Taş alıyor musun? Tamam yazalım. Oha arkadaşlar, kaç taş? Kaç taş alacaksın? Alacaksın diyelim. Şart var mı? Şart var mı? Şart var mı? Evet arkadaşlar, oha. Adam kaç taş alacak? Oha abi, ilk defa böyle bir şey oluyor. Kaç alacak? En fazla 2000 alabilirim kardeşim. Tamam diyelim. Oha arkadaşlar. Şartlar var. Ne yapmam lazım? Ne yapmam lazım? Bir şey diyeceğim, gerçekten alacak mı? Bir şey diyeceğim, ben bunlara inanmıyorum gençler. Gerçekten siz de inanmayın. E-postanızı falan ister. Şey yapar. Abi. Bir şey diyeceğim, gerçekten alacak. Oha. Onu yazıyor. Onu yazdı. Benimle beraber en az 10 kill almamız lazım 3 maçta. Tamam abi. Yazalım. Tamam abi, oynayalım. Oynayalım. Benle beraber en az 10 kill almamız gerekiyor 3 maçta. Ben sonra kod vereceğim. Tamam. Hemen bunu oynayalım. Hop bik hop bik, neyse. Şimdi şey falan yeriz. Ben Leon alacağım abi. Leon'la oynayacağım. Abi bak, dolandırıcıysa bana başlık çıktı. Dolandırıcıyla oyun oynadım mesela. Olabilir mesela abi. Hazır verecek mi hemen bakalım. Tamam abi, hazır verdi. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Videoya like atmayı unutmayın. Eğer alırsa siz bu klana hemen gelin. Bence adam alıyor. Milyoner bence abi. 2000 taş alacak. Abi 2000 taş ne kadar siz biliyorsunuz mu? Ben pek inanmadım. Açıkçası bir oldu. 1.
Bir oldu şimdiden. 2 oldu. Bana saydı gördüğünüz gibi. 2 oldu. 10 kill nasıl alacağız abi? Maçın herkesin hepsini biz öldürmemiz gerekiyor. Hop. 3 oldu. 3 oldu gençler. Evet abi, 4 oldu. Oha, bir şey diyeceğim. 5 o 4 oldu, 5 oldu. 4. Arkadaşlar pardon, 5 oldu. Şimdi 6. 3 maçta olduğu için biz kesinlikle kazanacağız. 7 7 ve bu da 8. 2 kill kaldı arkadaşlar. 2 2 kill kaldı. Şunu açalım abi. 2 kill kaldı. Kaldı. Tamam. Tamam, 3 kill olsun diyelim. Kestim, tamam diyelim. Tamam, hadi bakalım. Ben de arkadaşlar 9, o zaman ben 8 kişiyi kesip bu adamla 1 kişi kesmiş abi ben. Adam hiç oynamadı ha. Gerçekten hiç oynamadı. Direkt tüm killleri ben aldım diyebilirim. Son bir kill kaldı. Adamı takip edeyim. O da bir tane aldıysa. Tamam abi. Gerçekten mükemmel abi. İnşallah alır. Almasını istiyorum açıkçası. Kod verecekmiş. Bakalım yalan kod mu verecek? Abi. Abi bir kill alamadık. Bir kill alamadık. Abi almamız gerekiyor. Bu arada ben video kesinlikle hiçbir zaman arkadaşlar kesmiyorum. Video akışını devam ediyor. Siz aldınız, yalan söylüyorsunuz. Ki bu adamı ben tanımıyorum abi. Tanımadım etmediğim adamı ben neden keseyim video? Değil mi? Yani şöyle.
Bir kill alırız ya. Birinci olursak değil mi? Mesela bir tane şuradan bir tane kill alamayacak mıyız? Mesela şuradan bir tanesini alırız arkadaşlar yani. Şu mesela Nita'yı alalım, hop. Hop aldık. Evet, 12. Evet arkadaşlar, 12 kill aldık. 10 killimizi aldık. Bayağı bir güzel oldu. Hop bunu da aldık. Yani 14 kill falan aldık. Abi bir şey diyeceğim. Yaptık. Abi alacağım mı? Alacağım mı cidden? Çok şaşıracağım. Evet. Teşekkürler abi. Şimdi ne yapmam lazım? Ne yapmam lazım? Ben inanmıyorum. Kodumuz geliyor mu? Kore'de bakayım benim. Herhalde kodu yazıyor gençler. Oo yazdı. Teşekkürler abi diyelim. Teşekkürler. Abi. Arkadaşlar ben bunu denerim. Hemen aslında isterseniz deneyelim. Ben bunu denerim sonra. Şimdi videodayız arkadaşlar. Google hesabım falan gözüküyor. Olmaz. Bu videonun da sonuna geldik. Sizlerden bu videoya bomba bir like sayısı bekliyorum. Dolandırıcıyla maç attım abi. O kadar yani ben inanmıyorum gerçekten yani. Gençler videomuzun sonuna geldik. Güzel bir video oldu. Sağda solda iki tane video çıktı. Çıkmadı tabii ki de. Görüşürüz ve bay bay.